Hanımlar merhaba. Merhaba. Nars ürünleriyle karşınızdayım. Hemen ikonik iki rengiyle başlayalım. Dudak kalemleri. Bunların sürümü çok kolay, inanılmaz kolay. Bu kadar olmasına çok, hani kolay olmasına çok şaşırdım. Dudak kalemine doğal olarak ihtiyacınız yok. Hem ruj hem dudak kalemi gibi düşünün. Böyle kenarları çerçeveleyip ortasına bir gloss geçerek de combo yapabilirsiniz. American Woman'ın rengini hemen gösteriyorum. Hızlıca. Sürümü o kadar kolay ki yumuşacık. Ama bunun altına şöyle güzelce nemlendirmek lazım. Çünkü bir süre sonra böyle kuru kuru hissediyor insan ve oldukça da kalıcı. Şöyle rengini bir daha göstereyim. Bu American Woman. Hemen diğer kalemi göstereyim. Bu da Dolce Vita. Zaten bu fix rengi. Her serisinde bunu mutlaka alıyorum gibi bir şey. Şimdi hemen Dolce Vita'nın rengini göstereyim. Bunda açacak gerekiyor. Çevirmeli değil. Yumuşacık yağ gibi sürülüyor. Gayet güzel. Şöyle. Çok büyük rahatlık. Hemen çantaya at gitsin. Hiç sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şey lazım. İyi nemlendirmek lazım. Sonrasında böyle kurutabilir. Evet, bu NARS'ın Afterglow'u. İnanılmaz güzel duruyor dudakta. İnanılmaz güzel duruyor. Böyle kamerada tam görünmüyor gibi hissediyorum. Efsane güzel. Yaz kış kullanılır yani. Daha çok böyle yaz akşamlarına daha tatlı olur. Orası ayrı. Evet. Bu da yine NARS'ın lip gloss'u. Bu yeni çıkardığı seriden bir renk. İnanılmaz parlak. O kadar parlak ki. Çok tok ve güzel de duruyor aynı zamanda. Yağlı yağlı da hissettirmiyor. Ben çok beğendim. Şimdi gelelim allıklarına. Behave, Dolce Vita, Brazen, Brazen. Okunuşunu bilmiyorum. Şöyle Behave ile başlayalım. Böyle çok açık renkler birbirinden çok farklı değilmiş gibi hissettirse de yanakta anlıyorsunuz. Aplikatörü çok tatlı. Uygulaması kolay. Şöyle nokta halinde koyacağım. Görülsün diye aşağı doğru çekeriz sonra. Dolce Vita. Bunu ilk defa deniyoruz. Toz allığı da yoktu galiba. Rengi şöyle. Daha pembe. Kamerada göründüğünden biraz bir tık pembe. Öyle düşünün. Şöyle. Bir tık daha pembe. Hemen Brazen'a bakıyoruz.
Bu da böyle koyu turuncu gibi görünüyor ama şunlarla Orgazm serisiyle, onu da söyleyemiyorum bir türlü ismini. O yüzden çok dile getirmiyorum. İkonik deyip geçiyorum. Biliyorsunuz, anlıyorsunuz zaten. Evet, şöyle aşağı doğru çekelim. Daha net görün diye. Üçü de ayrı ayrı çok tatlı renkler. Evet, şu an tam rengini veriyor. Şöyle. Çok beğeniyorum ben Nars'ın ürünlerini. Beğenerek kullanıyorum. Far paletleri de çok güzel. Daha önceki videolarımda vardır. Bu Glossy Orgasm, bu Afterglow'u, bu şu American Woman, bu da Dolce Vita'sı. En ikonik renkleri. En çok kullanılan, en çok satılan. Videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda Instagram'da ben bunların uygulanmış hallerini, dudağa uygulanmış hallerini de paylaşıyorum. Instagram'da beklerim. Kendinize iyi bakın.